Tebrikler, artık bir Dyson profesörüsünüz. 2 güne kadar kalıcı dalgalardan saçınıza nasıl fön çekeceğinize kadar bilmeniz gereken tüm tüyolar ve uygulamalar bu videoda olacak. Kurutma başlığı ile başlıyoruz. Kurutma başlığını kullanırken dikkat etmeniz gereken nokta saçı her zaman aşağıya doğru fönlemek. Böylece kütikülleri yapıştırarak kabarmaları önleyebilirsiniz. Gelelim tarak başlığına. Saçlarınız çok fazla kabarıyorsa, saçtaki elektriklenmeleri almak istiyorsanız ve dipleri yatıştırmak istiyorsanız tarak başlığını kullanabilirsiniz. Dyson Coanda'nın düzleştirici başlığıyla devam ediyoruz. Dyson yazısı her zaman yukarıya bakacak şekilde kullanıyoruz. Dikkat etmeniz gereken nokta küçük bir tutam almak. Fazla alırsanız düzleştirme başlığından yüksek verim alamazsınız. Saçı bu şekilde zarar vermeden düz hale getirmeniz mümkün. Bukle başlıklarıyla devam ediyoruz. Eğer sol tarafı yapacaksanız cihaz size bakarken ok sol tarafa bakacak. Sağ tarafı yapacaksanız cihaz size bakarken ok sağ tarafa bakacak. Dipler kuru, uçlar nemli olmalı. Yukarıda ve çapraz tutacağız. Önce dipleri saracağız, sonra uçları saracağız. Başlıyorum. Saçı çekiştirerek değil, aşağıya kaydırarak açıyorum. Böylece dalganın bütünlüğünü bozmamış oluyoruz ve bu yöntemle neredeyse 2 gün boyunca kullanabileceğim dalgaları elde ediyorum. Ve son olarak fön başlığını konuşuyoruz. Bilmeniz gereken ilk tüyo fırçanın kalınlığından fazla saç almamak. Eğer fazla saç alırsanız buradaki bağlantı noktasına saçlarınız takılır ve kopar. Cihazı her zaman çapraz tutuyorum, saçı yukarıya alıyorum. En sona geldikten sonra bol bir şekilde saçı fırçaya sarıyorum. Yukarıda 5-6 saniye kadar bekliyorum ve çapraz bir hareketle birlikte saçı fırçadan kurtarıyorum. Şimdi ısıyla birlikte yapacağız. Ve gördüğünüz gibi bu şekilde çıkıyor. Şöyle bir tarayalım görmeniz açısından. Bu şekilde bütün saçınızı dalgalı bir fön çekerek kullanabilirsiniz.